Arkadaşlar, sorumuz limitle alakalı. Özellikle trigonometrik fonksiyonların birim çember üzerindeki gösterimde zorlanan arkadaşlar varsa kesinlikle bu soruyu izlesin. Şimdi arkadaşlar, sorumuzda limit alfa sıfıra giderken demiş. P L uzunluğu, bana lazım olan uzunluklardan bir tanesi bakın P L uzunluğu, bir tanesi de B P uzunluğu, şu uzunluk. Dikkat ederseniz arkadaşlar, ben birim çember üzerinde alfa kadar bir açı taradığımda şu yatay olan eksen y eşittir bir doğrusu kotanjanttır. Yani burası aslında kotanjant alfadır. Peki şu uzunluğumuz birim çember olduğu için bir birim mi? Evet. Peki ben bu alfayı şuraya taşısam, buraya alfa desem ve arkadaşlar bana bu P L uzunluğu lazım ya. Şu uzunluğun da bir birim olduğunu biliyorum. Şimdi bir karşı bir de hipotenüs. Bana neyi hatırlatıyor? Sinüsü. Ben desem ki sin alfa nedir diye sorsam dersiniz ki hocam bak sin alfa karşı bölü, yani bir bölü P O uzunluğunun tamamıdır. Bak P O uzunluğunun tamamıdır. P O ile sin alfa yer değiştirirsem buradan P O uzunluğunun P O uzunluğunun bir bölü sinüs alfa olduğunu bulurum. Peki arkadaşlar, buranın tamamı bir bölü sin alfa ise, bir bölü s ise şurası bir olduğuna göre şu uzunluğumuz bir bölü s'den biri çıkartarak buluruz değil mi istediğim yeri? O halde yazıyorum bakın arkadaşlar. Şunu hatta şöyle yazalım. Şununla şunu çarpıp buradan çıkartırsam P L uzunluğu yerine bir eksi sinüs bölü sin yazdım. Bölü diyorum. B P uzunluğunda kotanjant. Kotanjant zaten kos bölü sin demektir. Onun yerine de C bölü S yazdım. S'ler birbirini götürdü. Birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarparsak. Dolayısıyla burası bir eksi S bölü C. Peki alfa kaça gidiyor dikkat ederseniz sıfıra. Arkadaşlar alfa sıfıra gittiği için burası sinüs sıfır, burası da kosinüs sıfır yapacaktır. Dolayısıyla bir eksi sıfır bölü kosinüs sıfır da birdir. bir bölü birden de işlem sonucumuz bire eşittir. Yani cevabımız E seçeneğidir.